Aydın İli ve İlçeleri Eğitim, Araştırma ve Yardım Vakfı, İstanbul İlinde üniversitelerde öğrenim gören Aydınlı öğrencilere burs vermektedir. Burs başvuruları vakfın resmi internet sitesindeki online başvuru formunun doldurulmasıyla alınır. Başvuru koşulları şöyle: İstanbul ilindeki üniversite öğrencileri. Aydınlı olmak, sizin ya da anne veya babanızın Aydın İli kütüğünde bulunması veya ailenizin Aydın ilinde ikamet ediyor olması. Sadece, ailesi Aydın ilinde oturan ve Aydın doğumlu öğrencilerin burs başvuru hakkı bulunmaktadır. Vakfın, kısıtlı imkanlarla sağlayabildiği burslardaki amaçlarından biri, Aydın'dan İstanbul'a yeni gelen öğrencilerin karşılaşabilecekleri zorlukları yenmesine bir nebze olsun yardımcı olabilmektir. Burs başvuru formlarınızın değerlendirilmesinden sonra sadece burs almaya hak kazanan öğrenciler belge teslim edeceklerdir. Burs başvuruları yirmi altı Eylül iki bin yirmi dört ile on sekiz Ekim iki bin yirmi dört tarihleri arasında yapılacak. Bu bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.